Geçen kardeşlerimizle operasyondayız. Kenan hocam var yanımda.
Sevgili kolluk kuvvetlerimiz. Rahatsız ettim. Şimdi ben arkadaşlardan şikayetçi değilim. Yani size de sadece tedbir amaçlı haber verdim. Görüyorsunuz bakın bana hiçbir şey yapmadılar, dokunmadılar bile. O yüzden serbest kalırlarsa sevinirim.
Yani şimdi Merve Hanımcığım, olayın içinde tabii birden fazla kişi ve sizin hanenizden alınıp başka bir yere kaldırılmanız var.
Evet, kaldırmışlar.
Yani dolayısıyla ya kötü niyetli olsalardı?
Kaldırma var. Ya kötü kaldırsan?
Ay ben hiç böyle düşünmedim.
Şimdi tabii siz düşünmüyorsunuz ama devlet tabii her şeye hakim. Bu konulara hakim yani. Tabii sizin videolara da hakim.
Anlamadım.
Merve Güleç'le apansız.
Ay Merve Güleç'te apansız pancoşlarım. Ay çok hoşuma gitti. İsterseniz selfie çekebiliriz.
Aa, çok süper olur.
Şimdi Merve Hanımcığım, biz kanalınızın içeriğiyle ilgilenmiyoruz ama apansız video çektiğiniz insanların da hayatlarını önemsemeniz gerekir. Ben çok mu duyar kastım ya?
Biraz ben de şimdi tam onu diyecektim. Biraz çok.
Ya ben ne yapabilirim ki yani? Böyle olduğu için izleniyor videolarım.
Ama şimdi hanımefendi yani siz şimdi böyle onlar çok izleniyor diye böyle bütün insanları bunları çektirip bütün insanları suça mı teşvik ettireceksiniz yani? Yükseldim şu an.
Yani bu da benim sorunum değil sanki.
Ya arkadaşım ama sonra biz uğraşıyoruz burada. Yani sen gene özgür ol ama sınırları olsun.
Evet olsun.
Özgür olayım ama sınırlı.
Evet.
Ya bu benim hayatımda duyduğum en net özgürlük tanımı. Bunu videoya çekebilir miyim?
Tabii.
Tabii aynen çekeceğim.
Biraz yanaş. Evet, alalım.
1, 2, 3. Özgür ol ama sınırları olsun.
Sınırları olsun.
Bir daha alalım.
Özgür ol ama sınırları olsun.
3, 2, 1, bir daha.
Özgür ol ama sınırları olsun. Şimdi Merve Hanımcığım, bizim size bir teklifimiz var.
Ay gerçekten mi? Ay ben çok heyecanlandım. Nedir?
Şimdi içerideki arkadaşları biz çok seviyoruz. Bizim bu içerideki arkadaşlar... Pardon çok affedersiniz. Bende bir hastalık bu. Bu içerideki arkadaşlar... Şimdi ben o arkadaşları seviyorum. Aslında özünde çok iyi insanlar. Ama bir türlü dikiş tutturamadılar işte. Öyle bir şanssız. Diyorum ki acaba onların ellerinden bir tutsanız mı? Onları bu topluma kazandırmak bizim görevimiz.
Neden sizin göreviniz?
Ya çünkü biz... Gizli görev.
Yani şimdi siz de onların elinden tutup onların YouTuber olmasına yardımcı olmak ister misiniz?
Yukarı kaydıracağız yani.
Aynen kaydırırız.
Olurum.
Olur. Tamam.
Hadi yukarı kaydırıyoruz.
Haydi bakalım <laughs> hep birlikte.
Ben yaparım bu işi.
Tamam.